Günaydın. Kreatif bir buçuklarda ya da nakış makinalarında kasnak takımı ile ilgili bir video çekmek istedim gelen talepler üzerine. Şimdi arkadaşlar makinenin içerisinden hangi kasnak çıkmış olursa olsun şu şekilde elinizde olacak. Aslında takılışı da aynen bu şekildedir. İlk önce vidalı olan kısmı alıyorum, şurayı. Vidayı biraz gevşetiyorum. Biraz gevşetirken mandalı açıyorum. Ve çok fazla açmıyorum çünkü o vida birden yerinden fırlayabilir yaylar. Daha sonra sert bir satıh üzerine sağ taraf, sağ taraf, sağ tarafta kalacak, vidalı kısım sağ tarafta kalacak şekilde sert zemin üzerine bırakıyorum. Bakın vidalı kısım sağ tarafta. Daha sonra mutlaka daha önce işinizi yapmadan önce ütülü bir kumaşta çalışmak sizin işinizi çok rahatlatacaktır. Ütülü kumaşımı yayıyorum. Eğer kumaşınız tela desteği istiyorsa mutlaka telanızı koyun. Şöyle bırakalım. Yani yaylı kıs parça aşağıda. Düzgünce iplik dokularına dikkat ederek, çok önemlidir. Nakışta çok önemlidir. Kumaşın dok-, e, eni ve boyu, ipliğin dahası gidiş yönü. Şimdi ne yapıyorum? Burada Pfaff yazan kısım yukarıda, kasnak ölçüsü yazan kısım aşağıda olacak şekilde diğer kasnağımın içerisine yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra kumaşı kaldırarak şimdi mandalı hafif hafif kapatıyor, bir yandan da elimle sıkıyorum. Bakın. Evet, şimdi kapandıktan sonra iyice sıktım. Sesi duyuyorsunuzdur. İyice sıktım. Şayet yaptığınız çalışmalar, örneğin havlu gibi kalın kumaşlarda çok fazla kalınla çalışmanızı önermiyoruz ama hani bir tıksa mandal tam kapanmadan da çalışabilirsiniz ama vidayı sıkmış olacaksınız. Daha sonra <clears throat> bakın şu anda geçirdim. Pfaff yazısı yukarıda, kasnak ölçüsü aşağıda ve kasnağımı geriyorum.
Kasnağı gerdikten sonra bakın aynı anda şöyle göstereyim. Aynı anda e, iki yöne doğru, birbirine zıt yönüne doğru çekiyorum. Tek tek çekmiyorum ama. Şimdi zaman içerisinde arkadaşlar kasnaklarınız gevşemiş olabilir. Onu şurada kalan boşluktan anlayabilirsiniz. Şuradaki kalandan. Bu bir. Telaya destek olup olmadığını da o şekilde yine anlayabilirsiniz. Kumaşları tanıyıncaya kadar. Ama mümkün olduğunca Pfaff'ın önerisidir tela ile çalışmanız. Telanın çok fazla çeşidi var biliyorsunuz. Ee, bu çeşitleri biraz internette araştırmanızı, çift yönlü, tek yönlü, e, suda eriyen, pamuk dokulu, o kadar çok tela var ki. Ama hangi kumaşa gider, ne yapar biraz deneyeceksiniz, çalışacaksınız. Daha sonra kasnak gerginliğim için son kontrolümü yapıyorum. Evet. Şimdi elde olduğu gibi böyle tak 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 vurarak yapmıyoruz. Oldu mu? Şöyle hani vurarak değil. Çok hafif bir dokuyla, elimin hafif bir dokuyla anlayacağım gerginliğini. Daha sonra bakın şu an gerginliği gayet iyi. Ve en önemli ayrıntılardan bir tanesi de nakış işlerken diyelim ki masuranız bitti ve çıkarttınız. Çıkarttığınızda yeniden germe işlemi yapmamanız gerekiyor. O zaman bilgisayarın üzerindeki desen yerini oynatmış olursunuz. O yüzden baştan çok iyi bir gerginlik sağlıyoruz. Son görüntü şudur. Umarım e, işinize yarayacak arkadaşlar. Pfaff yazısı yukarıda, kasnak ölçüsü aşağıda. Sevgiler.